Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz. Merhaba. Yeşiltepe mahallemizin, Zeytinburnumuzun güzel insanları. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Başkanla Akşam Çayı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Zeytinburnu İstanbul'da yıldızı parlayan bir ilçedir. Her bakımdan, her bakımdan komşularımızı meşgul etmeden, vakit müsait olsa her bakımdan hangi ilçeyle rekabet istiyorsanız onunla oturup sayısal olarak rekabet etmeye hazırız. Emin olun, İstanbul'da başa güreşen bir ilçedir. Bunda son 25 yıldır ilçe belediyesinin yaptığı işlerin payı var. Ama ayrıca Zeytinburnu coğrafi konum itibariyle çok kıymetli bir yerde. Biraz geride kalmışlıkları vardı. Bu geçtiğimiz 20 yılda hamdolsun bizim 3,5 yıllık dönemde de buraya çok güzel yeni değerler ilave ederek İstanbul'un parlayan yıldızı olduğumuza inanıyoruz. İkinci husus, biz Zeytinburnu'nu seviyoruz. Ve ben Zeytinburnu'nun genel olarak hakkının, ilçe kimliğinin yılmaz savunucusuyum. Dolayısıyla Zeytinburnu'na dair en küçük küçümseyici, kötüleyici hususa dayanamıyorum. Buradaki bütün hemşehrilerimin de aynı duyarlılıkta olmasını arzu ediyorum. Beni eleştirebilirsiniz ama Zeytinburnu'nun genel imajına haksızlık etmezseniz çok memnun olurum. Şu anda 18 farklı noktada kamera var. 18 farklı noktada kamera var. 12 tane de kameranın kurulumu şu anda yapılıyor. Toplam olacak 30 farklı nokta. Zeytinburnu'nda en çok kamerayı Yeşiltepe Mahallesi'nde kurmuşuz. Muhtarımız da burada. Okullara su sebili ve arıtma cihazını çalışmamız lazım. Doğrusu olursa iyi olur ama onun işletmesi meselesi var. Ona bir çalışmamız lazım. Onu not olarak aldık. Teşekkür ediyorum. Diğeri de kadın sığınma evi. İki talebi de aldık. Çok teşekkür ederim Melek Hanım. Sağ olasınız.